Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Dünkü videomda sizlere Trabzonspor Başkanı ile yapmış olduğum görüşmede çıkan sonuçlardan bahsetmiştim. Evet, 4 takviye düşünüyorlar. 4 takviyenin ikisiyle de şu an itibariyle anlaştıklarından bahsetmiştim. Tabii ki biz bu noktada Trabzonspor'un transfere ihtiyacı olduğunu, hatta doğru isimler üzerinde durduğu takdirde başarılı olabileceğinden söz etmiştik. Ve bazı isimleri öne atmıştım. Bu isimler şayet Trabzonspor forması giyerse daha farklı bir Karadeniz devinden bahsedebileceğimizden söz etmiştim. Fakat biz bu transferlerden bahsetmeden önce Bordo Mavili ekibi bugünkü durumuna şöyle bir göz atalım. Mesela Sivas maçına bir dönelim, yeniden dönelim ve önünde Kayserispor maçı var. Fikstür avantajını yaşayamayan bir Karadeniz devinden bahsetmiştim. Hani lige kötü başlayıp da son anlara doğru dirilebilme adına mücadele eden kulüplerle en son karşılaşan takım olması adına hani bu avantajı yaşayamamış bir takım olarak bu şekilde bahsedelim. Evet, şimdi Sivasspor karşılaşmasına baktığınızda kimsenin memnun olmadığı bir Trabzonspor'dan söz edebilirsiniz. Abdullah Avcı'nın mantığı topa kim fazla sahip olursa maçı kazansın diye. Hatırlarsanız Beşiktaş-Trabzon maçında da mantık bu yöndeydi. Kazanan Trabzonspor olmuştu. Topa daha çok sahip olan taraf Beşiktaş olmuştu. Bazen işte sonuca gidebilmek adına farklı hamlelerde yapmanız gerekiyor. Özellikle Abdullah Avcı bu karşılaşmada fazlasıyla eleştirildi. Oyuna müdahaleleri, oyuna aldığı oyuncular ki bu arada bir apartman dairesinde oturuyorsanız duymuş olduğunuz sesler gayet normal arkadaşlar. Benim üst katımda bir türlü bitmeyen bir tadilat var. Buna da gelen Trabzonspor ayak sesleri diyelim. Ne diyelim? Ve Karadeniz devinde gelişmeler var, transfer var. Hocayla yönetim kurulu arasında bazı gerginlikler var. Bundan daha evvel de bahsetmiştim. Hatta Bjelica dönemde bahsettiğimde bana kızanlar olmuştu ve sonuç ortada. Ben daima sonuca kilitlenmiş bir gazeteciyim ve bu doğrultuda ilerliyorum. Yani gördüğümü, gözlemlediğimi, aldığım bilgileri saklamıyorum. Evet, Trabzonspor Başkanı yeniden ayağa kalkmak, yeniden hani yiğit düştüğü yerden kalkar ya, bu anlamda Trabzonspor'un güçlenmesi adına yapılması gerekenleri yapacaklarını ifade etti. Finansör yönden iyi gidiyor fakat sportif açıdan iyi gittiğinden bahsedemeyiz. Kaybedilen 2 puana baktığınız zaman zirveden oldukça uzaklaştığından söz edebiliriz ki yani Trabzonspor'da yakışmayan bir durum. Bir gerçek de var ki bu kadroyla beraber bir yere varamaz. Çeşitli yığılmalar var. Yani kadro mimarsızlığında o kadar başarısızlar ki Bir bakın sezon başı yaptığı transferlere 7 tane yabancı kanat oyuncusu bulunuyor ve 5 tane stoperi bulunuyor. Alternatif sağ beki yok, alternatif sol beki yok desek yeridir. Ve bu doğrultuda ilerleyen bir Karadeniz devi var. Orta sahası zaten yok. Bir transfer yapmışlardı Umut Güneş isminde. O kadroda şu ana kadar görülmeyen bir futbolcu. Yani demek ki oynatılmadığına göre yersiz bir transferdi diyebilirsiniz. Ve iyi de bir bedel ödemişti. Şimdi Trabzonspor'da yeniler de gerekiyor. Yeniler gerekirken hani doğru planlamayla da gerekiyor. Haliyle bu orta sahasının, özellikle savunmasının tabii yerleşki anlamında güçlenmesi gerekiyor. Önceliği de savunmaya vermiş durumdalar. Hatta orta sahaya bundan söz edebilirim. Çeşitli isimler medyaya düşüyor. Yurt dışı basını bizler de takip ediyoruz. Fakat bugün sizlere bir oyuncudan bahsedeceğim. Artı bir oyuncudan bahsedeceğim. Bunun bir ayda kıymetli olacağını düşünüyorum. Mesela Sivas maçında ne gördük? Rakip elini kolunu sallaya sallaya gelip şutlarını çekti ve golle buluştu. Trabzonspor'un alternatif kalecisi yok gibi duruyor ki bu gollerde kolayına yenmezler arkadaşlar. Stoperlerine bakıyorsunuz, adam geliyor, şutunu çekiyor, rahatsız eden yok. Adam geliyor, kafasını vuruyor, topu takiben tekrar tamamlıyor ve yine de burada stoperleri de eleştirebilirsiniz. Oldukça hantallar, evet 5 stoperi var ama her ikisi de oldukça hantal oynayanlar için söylüyorum. Müdahalelerde geç kalıyorlar. Hatta topu oyuna sokamıyorlar. Zaten bu konuda Abdullah Avcı'nın veryansını vardı. Şimdi bu doğrultuda sorular gelirken de hemen ifade edeyim. Ben başkanla görüştüğümde iki isim üzerinde yoğunlaşmıştım. Kendi adıma daha doğrusu. Bu isimleri alırsanız savunma hattınız rahatlar diye bir ifade cümle kullanmıştım. O da gülmüştü. İsim vermiyor. Vermemesi de gayet doğal. Biri Nino, diğeri de Vitor Hugo. Trabzonspor'un yabancı olmadığı isim. Ama Nino için de şunu belirteyim ki oldukça isabetli olacak arkadaşlar. Rahatlayacaktır ve sizler de memnun olacaksınız. Şimdi bu Nino'ya çok talip var. Bunu da belirteyim. 7 milyon avro satın alma opsiyonu var. Serbest kalır maddesi var. Trabzonspor bu parayı yatırırsa Nino'yu kadrosuna katar. Hem de ligin ikinci yarısının ilk ayını düşünün. Afrika kupaları oynanacak ve bu da Trabzonspor'u daha zor durumda bırakabilir. Bu bağlamda geri dönüşler de bir hayli kıymetli. Mesela Orsic geri döndü. İdmanlara çıkmaya başladı. Fakat zorunlu bu geri dönüşte acaba Abdullah Hoca onunla yoluna devam etmek isteyecek mi? Yani bir görmek isteyecektir. Görecek de zaten görmeye de başladı. Fakat şöyle de bir durum var. Eski teknik direktörü Union Berlin'le anlaştı.
Şöyle sorular da geliyor. Acaba yani kafalardaki soru işareti, bu oyuncular kendi dönemde Trabzonspor'a transfer ettirdiği oyuncuları almak ister mi? Orsic bunların başında geliyor ve diğer isimler de vardı. Acaba kelepir fiyatına ister mi diye hiç zannetmiyorum. Çünkü Trabzonspor'un o günkü bütçesiyle Union Berlin'in bütçesi arasında farklar olabilir. Bu transferleri yaptı. Yapmasına yaptı da işte yararlanamıyor. Ve stoperlerden biri Fernandes sakatlanmıştı. Yeniden sakatlandı. Edindiğimiz bilgiler oyuncu kolay sakatlanabilen bir futbolcu. Yani araştırılmadan alınmış olan bir isim olduğunu söyleyebiliriz ki böyle bir futbolcu kim neden istesin. Ve diğer taraftan bir stoper hamlesi, bir kenar oyuncu, bir ön libero ve aynı şekilde bir de 8 numara almak istiyor ama bence stoperleri ikiye çıkarması gerekiyor. Dikkat ederseniz Trabzonspor'un bekleri de oldukça kötü. Yani topla oyuna çıkamıyor desek yeridir. Mesela Galatasaray Manchester United maçında Sacha Boey'nin Icardi'ye çıkardığı bir pası hatırlayın. Trabzonspor'da bunu yapabilen bekler var mı? Hiç yok arkadaşlar. Oldukça hantal kalıyorlar ve bu konuda yetenekleri kısıtlı. Yani böyle beklere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor attığı kadar yiyor. Yememesi için önceliğini orta saha ve savunma bölgesine vermesi gerekiyor. Evet, rakamsal bazda oldukça sayıda futbolcusu var ama her bir futbolcu da hiçbir futbolcu desek yeridir. Ve ayrılıklar tabii ki olacak. Bu ayrılıklar da gerçekten zor olacak. Trabzonspor bekleyen bir zorlu bir süreç var ve yeni isimlerin kadroya katılması bekleniyor. Ben daha evvel Muhammed Elneny'den bahsetmiştim. Oyuncu birkaç takıma da haber gönderiyor. Bu sezon Arsenal'de yok ve sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Fakat şöyle bir durum var. Oyuncu ligin ikinci yarısındaki Afrika Kupaları maçlarında Mısır milli takımına davet edilecek. Trabzonspor bu yüzden onu yok sayabilir ve öte yandan yine Arsenal'in bir başka oyuncusu Thomas'tan bahsedelim ki o da ön libero, Ganalı ön libero ve o da Gana milli takımına gidebilir. Böyle bir durum söz konusu olduğu için Trabzonspor'un bu transferlerden uzak duracağını, uzaklaşacağını belirtebilirim. Böyle düşünebiliriz. Fakat dediğim gibi arkaya iki Brezilyalı konduğu takdirde bu iki Brezilyalı'nın da hani forma şansı bulması da bir o kadar normal olacak ki onların Afrika Kupası gibi bir derdi olmayacak. Bir başka isim, yerli bir isim, stoper hattını. Şimdi bu isim çok önemli. Neden çok önemli? İddia o ki yurt dışı basında bunu yazıyor. Yani biliyorsunuz büyük takımlar, Avrupa'nın büyük takımları bir havuz oluştururlar. Gelecek vadeden futbolcuları tıpkı Barcelona vaktiyle yaptığı gibi Messi bu şekilde kazanmıştı. Havuzuna alırlar. Trabzonspor'un yedek kalecisini de havuzuna aldıklarından bahsettiler. Hani Onurkan Çelikhan ve bunun ötesinde bir de Altay'ın stoperi var. Milli futbolcu, altyapılar kategorisinde oynuyor. Efe'den bahsedeceğim sizlere. 550 bin avro satın alma opsiyonu var ve Trabzonspor oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Yani bunu başarabilirse bence iyi bir takviye yapmış olacak. Ve aynı şekilde içeriden bir haber daha vererek videomu noktalayacağım. O da Trabzonspor'un santrafor futbolcusu yerli ismi Enis Destan. Kendisiyle 4 yıllık bir uzatma teklifinde bulunmuştu ve Teklifte kabul gördü. Oyuncu 3 milyon TL kazanıyor. Tabi rakamında artışı olacak ve futbolcu Trabzonspor'la 4 yıl daha uzatacak. Evet, Thomas Partey dedim. Efe'den bahsettim arkadaşlar ki Efe de gerçekten iyi bir futbolcu. Trabzonspor'un savunma anlamında alternatif oluşturabilecek olan kıymetli bir isim olduğundan bahsederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.